İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de tahıl stoklarına el konuldu, ekmek karnesi uygulaması başlatıldı. Savaş şartlarının getirdiği ekonomik sıkıntıları aşmak için yeni vergiler konuldu. Bütün illerde hava saldırısına karşı karartma uygulaması başlatıldı. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmemesine rağmen bu tedbirleri alması aşağıdakilerin hangisi ile açıklanamaz? Savaşın Türkiye'ye de e, taşınabileceği endişesinin yaşanması. Evet, bu çok doğru. Türkiye savaşa katılmasa bile savaştan çok ciddi etkilenebilir. Türkiye anlık bir anda savaşta kendini bulabilir. O yüzden Türkiye tedbir almaya çalışmıştır. Olası bir saldırı durumunda tedbir alınmak istenmesi doğru. Çünkü karartma uygulamasının sebebi olası bir hava saldırısına karşıdır. Almanya'nın Türkiye'ye saldırabileceği düşüncesi. Evet arkadaşlar, e, Almanya Türkiye'ye her an saldırabilir. Çünkü e, Türkiye tabii e, Almanya'ya karşı mutlaka düşmanca tavır sergilemiyordu ama son dönemde zaten biliyorsunuz e, Türkiye Almanya'ya savaş ilan etmişti. Evet, bu, bu da etkili olmuş olabilir arkadaşlar. Evet, halkın tamamen devlete muhtaç hale gelmesini sağlanmak istemesi. Bu kesinlikle yanlış. E, devlet halkı kendine muhtaç etmek için değil, tedbir almak için e, bu şekilde e, yasalar çıkartmış ya da bu şekildeki uygulamalara gitmiştir arkadaşlar. Evet, bu kesinlikle yanlış. Bununla açıklanamaz. Cevabımız D'dir. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Evet, İkinci Dünya Savaşı bittiği zaman Türkiye'de sadece C H P vardı. Bu dönemde dünyada esen demokrasi rüzgarından Türkiye'de etkilendi. Çok partili hayata geçiş için dönemin ilk siyasi partisi olan Milli Kalkınma Partisi Nuri Demirağ tarafından kuruldu. Ardından Millet Partisi ve e, Milli Köylü Partisi kuruldu. E, bin dokuz yüz kırk altı yılında C H P içinde yaşanan görüş ayrılıkları nedeniyle Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü C H P'den ayrılarak Demokrat Parti'yi kurmuşlardı. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kurulan siyasi parti Millet Partisi olduğunu, evet, İkinci e, Dünya Savaşı'ndan sonra e, ilk kurulan siyasi parti Millet Partisi midir arkadaşlar? İlk kurulan siyasi parti zaten e, C H P'dir arkadaşlar. Millet Partisi değildir. Zaten e, burada ilk önce Milli Kalkınma Partisi deniyor. Evet, C H P ilk kurulan partiydi. Tabi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki bir partiydi. Ama e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kurulan ilk parti diyecek olursak tabii ki Milli Kalkınma Partisi'dir. Millet Partisi değildir arkadaşlar. Buna ulaşılamaz. Demokrat Parti'yi kuranların C H P'den ayrılarak bu partiyi kurduklarını. Evet, Adnan Menderes, e, Celal Bayar gibi kişiler arkadaşlar C H P'den ayrılarak Demokrat Parti'yi kurmuşlardır. Doğru. C H P içinde görüş ayrılıklarının yaşandığını. Evet, görüş ayrılığı olduğu için zaten bu insanlar C H P'den ayrılmışlardır. Dünya Savaşı sonrası politik gelişmelerin Türkiye'yi de etkilediğini. Evet, İkinci Dünya Savaşı sonrasında politik gelişmeler yaşanmış dünyada. E, demokratik havalar esmeye başlamış. Bu da Türkiye'yi olumlu anlamda etkilemiştir. Bu da doğru.
Ama ilk kurulan siyasi partinin, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ilk partinin Millet Partisi olmadığını görmekteyiz. Milli Kalkınma Partisi olmak e, olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Buna ulaşılamaz. Cevap A seçeneğidir. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye üzerinde olumsuz sonuçları da oldu. Ülkemiz insanı yanı başında yaşanan bu savaş sebebiyle sıkıntılı günler yaşadı. Çünkü Türkiye her an savaşa girecekmiş gibi hazırlık yaptığı için tarım, sanayi, ekonomi alanlarında duraklama dönemi yaşandı. Türkiye kendini güvende hissettirmek, hissetmek için bazı önlemler aldı. Aşağıdaki hangisi bu önlemlerden biri değildir? Bütün illerde hava saldırısı tehlikesine karşı karartma uygulaması başlatılmıştır. Bu doğru arkadaşlar. Türkiye her an savaşa e, katılabilirim diye ya da bana her an saldırı olur, olabilir diye hava saldırısından az e, etkiyle zararla kurtulmak için karartma uyguladı. Bu doğru. Bu alınan bir önlemdir. Almanların işgal tehlikesine karşı sivil savunma önlemleri alınmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Almanya her an ülkemizi işgal edebilir diye sivil savunma önlemleri de alınmıştır. Evet, tahıl stoklarına el konulmuş, ekmek, zeytin, şeker gibi ürünler karneyle verilmeye başlanmıştır. Evet, ekonomik anlamda arkadaşlar tedbirler alınmaya çalışılmıştır. Dünya Savaşı'nın e, yıkıcı etkisinden, ekonomik etkisinden korunmak amacıyla temel tüketim maddeleri de karneyle verilmeye başlanmıştır. Bu da bir önlemdir. Vatandaşın sıkıntılarını azaltmak için vergiler kaldırılmıştır. E, yanlış, tam aksine vergiler daha da artırılmıştır arkadaşlar. Bu bir önlem değildir. Cevabımız C. Türkiye İkinci Dünya Savaşı sırasında kamu güvenliği ve kamu sağlığını korumak amacıyla bazı tedbirler almıştır. Bu tedbirlerden bazıları şunlardır. Verilenlerden hangileri kamu güvenliğini korumak için alınan tedbirlerdendir? Evet, kamu güvenliğini korumak için alınan tedbirler soruluyor. Belli bölgelerde gece yirmi üçten sonra sokağa çıkma yasağı getirildi. Evet arkadaşlar, kamu güvenliğini korumak için, insanların güvenliğini sağlamak için sokağa çıkma yasağı getirildi. Doğru. Tahıl stoklarına el konuldu. Ekmek karnesi uygulaması başlatıldı. Bu e, güvenliği korumak için değildir arkadaşlar. Ekonomik bir tedbirdir. Ekonomik sıkıntıları aşmak için yeni vergiler konuldu. Evet, ekonomik sıkıntı diyor zaten. E, vergilerin korunması kamu güvenliğini, milletin güvenliğini sağlamaya yönelik bir tedbir değildir. E, bütün illerde hava saldırılarına karşı karartma uygulaması başlatıldı. Evet, görüyorsunuz, kamu güvenliği için, halk güvenliği için karartma uygulanması e, başlatılmış oldu. E, tifo, kolera gibi hastalıklara karşı çalışmalar yapıldı. Evet, bu da sağlık anlamında arkadaşlar korunmak amacıyla alınan bir önlemdir. E, yoksa kamu güvenliği için değildir. Evet, bir ve dört kamu güvenliğini korumak için alınan tedbirlerdendir arkadaşlar. Cevabımız B'dir. İsmet İnönü'nün İkinci Dünya Savaşı bittiğinde ülkemize demokrasinin gelişmesi gerektiğine inanması, Atatürk gibi demokrasiye inanan bir lider olması üzerine bin dokuz yüz kırk beş yılında Milli Kalkınma Partisi, bin dokuz yüz kırk altı yılında Demokrat Parti, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Millet Partisi kurulmuştur. bin dokuz yüz kırk beş yılında başlayan demokrasi denemeleri ile kısa sürede parti sayısı yirmi bire yükselmiştir. Ülkede yaşanan bu gelişmelerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Evet, çok partili demokratik yapının oluşması için adımlar atılmıştır. Görüyorsunuz yirmi bir parti kurulmuştur arkadaşlar. Çok partili hayata geçmek için çok ciddi adımlar atılmış. Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimi partilerin kurulmasına karşı çıkmıştır. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı çıkmasıyla ilgili hiçbir görüyorsunuz bir cümle, bir fikir yoktur. Hatta tam aksine İsmet İnönü, C H P'nin başındaki İsmet İnönü bu partilerin kurulmasını zaten kendisi bizzat istemiştir. Buna ulaşılamaz. Meclise çok sesli bir yapının oluşması fikri yaygınlaşmaya başlamıştır. Evet, çok partili hayatın kurulması ne demek? E, çok seslilik demektir arkadaşlar. Bu fikrin yaygınlaşmaya başladığını görmekteyiz. Evet, bir ve üçe ulaşılabilir. Cevabımız C'dir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ülkemize çok partili bir yapının kurulmasında hem iç hem de dış gelişmeler etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin çok partili hayata geçmesine etkili olan iç gelişmelerden biri değildir? Cumhuriyet Halk Partisi'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında yıpranması. Evet arkadaşlar, bu dış etki değil görüyorsunuz. İç etkidir. C H P yıprandığı için zaten çok parti hayata geçirmeye başlanmıştır. Ee, iç etkidir bu. E, savaş nedeniyle enflasyonun artması ve halkın alım gücünün azalması. Evet, enflasyonun ülkemizde artmasından ve halkın, ülkemizdeki halkın alım gücünün azalmasından bahsedilmiş. Bu iç gelişmedir. Basının bütünüyle iktidar partisinin denetiminde olması. Evet, basın tamamen iktidar partisinin denetiminde, güdümünde olduğu için arkadaşlar e, halk yeterince bilgilendirilmiyordu. E, dolayısıyla bu da e, iç gelişmelerden birisidir. E, demokrasiyle yönetilen ülkelerin Türkiye'ye çok partili yapı için telkinde bulunması. Evet, dış devletlerden bahsediyor. Demokrasiyle yönetilen başka devletler ne yapmış? Türkiye'ye demiş ki siz de e, demokratik olmak istiyorsanız çok partili bir e, yapıya kavuşun diye bize telkinlerde bulunmuştur arkadaşlar. İç gelişmelerden biri değildir arkadaşlar. Çünkü bu dıştan gelmektedir. Dış gelişmedir. Evet, cevabımız D'dir.